Evet. Değerli ZeytinKöy TV izleyenleri, bugün 30 Mayıs 2020 saat 15. Muhtemelen sokağa çıkma yasağının son günleri. İnşallah bundan sonra sokağa çıkma yasağı olmayacak. Sokakları görüyorsunuz, çok dolu değil. Sadece marketler için çıkan bazı vatandaşlar var. Yarın bu da olmayacak. Ondan sonra bitecek inşallah. Seyahatler başlayacak. Normallere döneceğiz. Karşımızda gördüğünüz bina Zeytinburnu Kaymakamlığı. Öbür şu bina Kazlıçeşme Zeytinburnu Kültür Merkezi. 15 Temmuz Meydanı'nı görüyorsunuz. Karşımızda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı var. Burası kalabalık bir yer normalde. Bugün çok sakin. Evet, şimdi de 58 Bulvar Caddesi'ni sizin için görüntülüyoruz. Hemen karşımızda Defacto mağazası var. Türk Kızılay'ı Zeytinburnu Şubesi var. Burada Kızılay Şube Başkanımız Ayhan Balcı dostumuza selamlar olsun. Hemen diğer tarafta LCY2 var. Yeni inşaat bizim eski ofisimiz. Görüyorsunuz, normalde bu cadde çok kalabalık. Bilmeyenler için söyleyeyim. Zeytinburnu'nun İstiklal Caddesi ölçüsünde bir yer. Bugün çok az sayıda insanlar var. O da market alışverişleri için çıkmışlar. Yarın bunlar da olmayacak. Hayat devam ediyor Zeytinburnu'na. Evet, 58 Bulvar Caddesi'nden hepinize selamlar. Hemen biraz aşağısında Irmak Döviz var. Mevlana var, Tanrıverdi var. Vesaire vesaire işte görüyorsunuz. Evet, burası da Vargeller. Zeytinburnu Belediyesi'nin araçları sokağa çıkma yasağından istifade düşüncesiyle bozuk yolları yapıyorlar. Hemen karşımızda Müdür Pastanesi, Zeytinburnu Sümer Mahallesi, Vargeller semti. Görüyorsunuz.